Merhaba, bu videoda sizi hızlı ve etkili bir on dakikalık egzersizle tanıştıracağım. Bu egzersiz rutini, vücudunuzdaki her kas grubunu çalıştırmaya odaklanarak kısa sürede harika sonuçlar elde etmenize yardımcı olacak. Hemen başlayalım. Koşu bandında hızlı tempolu bir koşu ile kalp atış hızınızı artırın. Bu, vücudunuzu ısındırmak ve enerji seviyelerinizi yükseltmek için harika bir başlangıç. Birçok insan için sağlık ve yaşam kalitesini artırmak adına önemli bir faktördür. Fiziksel sağlık, kalp damar sağlığını destekler, kas ve kemik sağlığını güçlendirir. Ayrıca kilo kontrolüne yardımcı olarak obezite gibi sağlık sorunlarını azaltabilir. Sağlık, egzersiz yapmak, endorfin salgısını artırarak ruh halini iyileştirebilir. Bu, stresi azaltabilir, anksiyete ile başa çıkmanıza yardımcı olabilir ve genel olarak zihinsel sağlığınızı güçlendirebilir. Düzenli egzersiz, enerji seviyelerini artırabilir. Gün içinde daha enerjik hissetmek, daha verimli çalışmanıza yardımcı olabilir. Kronik hastalıkları önleme, tip iki diyabet, kardiyovasküler hastalıklar ve bazı kanser türleri gibi kronik hastalıkların riskini azaltabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirme, düzenli egzersiz, bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudu hastalıklara karşı daha dirençli hale getirebilir. Sosyal bağlantıları güçlendirme, spor salonu, spor takımları veya grup aktiviteleri gibi etkinlikleri, sosyal bağlantıları güçlendirebilir ve insanlar arasında bir destek sistemine sahip olmanıza yardımcı olabilir. Düzenli egzersiz, yaşlanma sürecini yavaşlatabilir, kas kaybını azaltabilir, esnekliği artırabilir ve yaşlanma belirtilerini hafifletebilir. Kendi potansiyelinizi keşfetme, fiziksel ve zihinsel sınırlarınızı zorlamanıza olanak tanır. Bu, kendi potansiyelinizi keşfetmenizi ve yeni hedeflere ulaşmanızı sağlar. Esneme nedir? Esneme, kasların uzatılması ve vücut hareket açıklığının artırılması amacıyla yapılan egzersizlerdir. Bu, kasların esnekliğini artırarak hareket kabiliyetini genişletir. Programlarına esneme rutinleri eklemek, kasların sağlığını ve genel vücut performansını artırabilir. Esneklik, spor aktivitelerindeki performansı iyileştirebilir ve sakatlanma riskini azaltabilir. Esneme, kasları esnek tutarak sakatlanma riskini azaltabilir. Spor öncesi ve sonrası esneme rutinleri kas gerginliğini azaltarak iyileşmeyi hızlandırabilir. Yoga ve pilates, yoga ve pilates gibi aktiviteler, esnekliği artırmanın yanı sıra denge, koordinasyon ve güç gibi unsurları da hedefler. Bu egzersizler hem zihinsel hem de fiziksel sağlığı destekler. Esneme, vücutta biriken gerginliği azaltabilir ve stresi hafifletebilir. Bu, günlük yaşamda daha rahat ve hareketli olmanıza yardımcı olur. Esneme egzersizlerini düzenli olarak yapmak, uzun vadede esneklik ve kas sağlığını artırabilir. Haftada birkaç kez kısa esneme seansları eklemek faydalı olabilir. İlk adım, mevcut düzeyinizi belirlemektir. Egzersiz geçmişi, dayanıklılık ve güç seviyeleri göz önüne alınarak kişisel bir başlangıç noktası belirleyin. Hedef koyma.
Belirlediğiniz düzeyde sizi zorlayacak, ancak ulaşılabilir hedefler koyun. Hem kardiyo hem de güçlendirme hedeflerinizi belirleyerek dengeli bir program oluşturun. Düzeyinizi ilerletmek için meydan okuyucu egzersizleri programınıza ekleyin. Bu, önceki sınırlarınızı aşmanıza ve yeni seviyelerine ulaşmanıza yardımcı olabilir. Daha yüksek düzeyde kardiyo hedefleri belirleyin. Antrenmanları, koşu veya yüzme gibi aktiviteleri içeren programlar, dayanıklılığınızı artırmaya yönelik etkili bir yol olabilir. İleri düzeyde güçlendirme egzersizlerine geçiş yapın veya vücut ağırlığı egzersizleriyle kas kütlenizi artırın ve gücünüzü geliştirin. İyi beslenme, ileri düzey egzersiz, sağlıklı bir beslenme düzenini gerektirir. Yeterli protein, karbonhidrat ve sağlıklı yağlarla beslenerek vücudunuzun ihtiyaçlarını karşılayın. İleri düzey egzersiz programları, yeterli dinlenme ve iyileşme sürelerini içermelidir. Aşırı antrenmandan kaçının ve uygun dinlenmeye özen gösterin. Düzeyli egzersiz programını oluştururken bir uzmandan yardım alın. Bir antrenör veya fizyoterapist, hedeflerinize uygun bir plan oluşturmanıza yardımcı olabilir. İleri düzeyli egzersiz, sizi fiziksel ve zihinsel olarak zorlamanın yanı sıra uzun vadeli sağlık ve performans kazanımları elde etmenize olanak tanır. Ancak herhangi bir egzersiz programına başlamadan önce bir sağlık profesyoneliyle görüşmek önemlidir. Vücudunuzun ihtiyaç duyduğu temel besin öğelerini dengeli bir şekilde alın. Protein, karbonhidrat, sağlıklı yağlar, vitaminler ve mineralleri içeren bir diyet önemlidir. Protein kaynakları, vücut dokularını onarmak ve geliştirmek için protein alımına özen gösterin. Et, tavuk, balık, baklagiller, süt ürünleri ve soya gibi çeşitli kaynaklardan protein alın. Renkli sebze ve meyveler, meyve ve sebzelerin renk çeşitliliği, farklı vitamin ve minerallerin alınmasına yardımcı olur. Günlük beslenmenizde renkli bir çeşitlilik sağlamaya özen gösterin. Tam buğday, yulaf, esmer pirinç gibi tam tahıl ürünleri, lif, vitamin ve mineral açısından zengindir. Bu ürünleri diyetinize dahil ederek enerjinizi sürdürün. Su içme alışkanlığı, gün boyunca yeterli su içmeye özen gösterin. Su, vücudunuzun doğru çalışması, metabolizmanızın desteklenmesi ve genel sağlığınız için önemlidir. Unutmayın ki sağlıklı beslenme, sadece kilo kontrolü değil, aynı zamanda genel sağlığınızı desteklemenin bir yolu olarak önemlidir. Her birey farklıdır. Bu nedenle bireysel ihtiyaçlarınıza uygun bir beslenme planı oluşturun. Aktivite seviyeniz, yaşınız, kilonuz ve sağlık durumunuz göz önünde bulundurulmalıdır. Ara öğünler, ana öğünler arasındaki enerji ihtiyacını karşılar. Sağlıklı atıştırmalıklar, enerji seviyenizi dengeler ve açlık hissini kontrol altında tutar. Unutmayın, küçük adımlar büyük farklar yaratabilir. Belki bugün biraz zorlandınız, ancak her zorluk, gücünüzü ve dayanıklılığınızı artırır. Sizlere birkaç öneriyle veda etmek istiyorum. Birinci, kendinizi kutlayın. Bugün burada olmanız, kendi sağlığınıza verdiğiniz önemi gösteriyor. İki. İlerlemenizi takip edin. Notlar alın, fotoğraflar çekin ve kendi başarılarınıza tanıklık edin. Üçüncü, Yarının bir sonraki adımını düşünün. Bir hedef koyun ve bu hedefe doğru küçük adımlarla ilerleyin. dört. Birbirinize destek olun. Yorumlarda birbirinizi teşvik edin, sorular sorun ve birlikte büyüyelim. Hepinize teşekkür ederim. Birlikte çalışmak harikaydı. Sizleri bir sonraki videomda görmek dileğiyle. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.